Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz yatırımcının düzeyleri. Şimdi hep birlikte yatırımcıların düzeylerini öğreneceğiz. Bu düzeyleri neden anlatıyorum? Hepiniz kendiniz burada hangi düzeyde yatırımcı olduğunuzu anlayabilirsiniz. Ve böylece eksiklerinizi ve artılarınızı göz önüne alarak doğru yatırımcı olma hedefi konusunda kendinize daha somut adımlarla geliştirebilirsiniz. İlk düzeyimiz sıfırıncı düzey. Burada yatırım yapacak hiçbir şey olmayanlar. Bu insanlar iki çeşittir. Ya gerçekten para kazanamıyorlardır, o nedenle yatırım yapamıyorlardır. Ya da kazandıkları paranın hepsini harcadıkları için, yani tipik bir tüketici örneği olarak yatırım yapacak para ellerine kalmıyordur. Ne kadar geliri olduğuna bakılmaksızın yetişkin nüfusun en az yarısı bu seviyededir. Daha sonraki düzeyimiz borç alanlar. Bu kişilerin para harcama alışkanlıkları bilinçli değildir. Bu nedenle sürekli borçlanırlar. Hatta yatırım yapmak için bile borç alırlar. Bir borcu alırlar, o borçla diğer borcu kapatmaya çalışırlar ve bu sarmal kendi içinde döner durur. İleriye dönük burada ciddi bir finansal belirsizlik vardır. Tek umdukları şey işlerin yolunda gitmesidir. Olur da şansları yaver gider ve işler yolunda giderse, mesela bir yerden bir miras çıkarsa, piyango çıkarsa ya da terfi alırlarsa, yani gelir miktarları artarsa bir süre bu balonun patlaması ertelenebilir. Ama sonunda o elindeki parayı da yine bilinçsizce harcayarak, yani genelde pasif varlıklar alarak ya da aktif varlık da alıyorsa onu da mantıksız borçlanarak, birkaç aktif varlık alsa bile onu mantıksız borçlanmalarla alır. Doğru zamanda doğru fiyattan almaz. Çünkü zaten bilinçsiz bir tüketicidir. İşte böyle dediğim gibi daha fazla bir yerden para gelirse oturduğu evi büyütür, daha fazla eşya alır ama bir şekilde borçlanır ve o parayı yine tüketir. Bunların asıl sorunları gelirleri ya da gelir miktarları ile ilgili değildir. Bunların asıl sorunları parayı kullanma şekilleriyledir. Bunlara sorduğunuzda borçlanma, bu döngü ne olacak dediğinizde birçoğu şansının yaver gitmesi gerektiğini düşünür. Öbür türlü de kronik olarak umutsuzluk ve depresyonun içindedir. Çünkü kazandığı her kuruşun mutlaka karşılığında bir borcu mutlaka vardır. Biz bu insanlara ne kadar çok kazanırsa o kadar harcayan insanlar deriz. Mali başarısızlıklarının altında bu harcama ile ilgili, ya bu bilinçsiz harcama ile ilgili sorunların olduğunu hep inkar ederler. Zaten hayatlarındaki en büyük problemleri her zaman paradır. Hep içlerinde bir gün her şeyin yola gireceği hayaline sığınırlar ve harcamaya devam ederler. Belki çok para kazanıyorlardır ama aslında mali olarak yıkıma bir adım uzaklıktalardır. Şimdi bir sonraki düzeydeyiz. Bunun adı tasarrufçular. Bu kişiler ellerine ne para geçerse gelsin mutlaka biriktirirler. Onlar için düzenli olarak kenara para koymak standart bir hayat tarzıdır. Bu kimseler için kenara para koymak gündelik rutinlerinin içindedir. Ama bu kimselerin para biriktirmekteki temel amacı yatırım değildir.
Tüketimdir. İşte daha iyi bir araba almak, daha iyi bir televizyon almak, evinin eşyalarını değiştirebilmek ve bunu borçla yapmaktan ziyade para biriktirerek yapmak üzerine kurarlar felsefelerini. Bu nedenle de paralarını uzun vadeli yatırıma koymak yerine daha düşük getirili olan işte günlük mevduatlara, daha likiditesi yüksek ama getirisi düşük alanlara paralarını yatırırlar. Bunlar sadece paralarını bankada tuttuklarında paralarının güvende olacağına inanırlar. Siz o kimseye işte ne kadar enflasyonu da anlatmaya kalksanız, ne kadar işte vergileri de anlatmaya kalksanız, kişi tek bir şekilde parasının sadece bankada durduğunda güvenli olduğu kanaatine yatkındır. Bu nedenle pek sizin dediklerinizi göz önüne almak istemez. O parayı başka bir yere yatırabilme riskine girmek istemez. Böyle bu, bu gruba girenler üç kuruşu beş kuruşu biriktirirler. Damlaya damlaya göl olur diye düşünürler. Mutlaka tasarruf yapılması gerektiğinin üzerinde dururlar. Bunun için biraz daha ucuz olsun diye uzun kuyruklara da girmekten kaçınmazlar. İşte market market gezmekten de kaçınmazlar. Ya da işte kupon biriktirip onu almak üzerine eğilimleri vardır. Yani bunun kaybettiği şeyin aslında burada üç kuruş beş kuruş para olduğundan ziyade zamanı olduğunun farkına varmadan ömrünü geçirir. Sorduğunuzda da tasarrufçular gelecekleri ve çocukları için kenara para koymaktadırlar. Oysa bu geçirdikleri boş zamanı, kuyrukta bekledikleri zamanı, bu harcadıkları üç beş kuruş kenara ekstra para koyabilmek için harcadıkları zamanı yatırımı öğrenmek için harcasalardı emin olun sonuç ve durum çok daha bambaşka olurdu. Bu şu demek değil, tasarruf yapmak kötü anlamında söylemiyorum bunu. Tabii ki yani neredeyse altı aylık bir süre zarfında ihtiyacınız olan parayı bankanızda tutmanız tabii ki mantıklıdır. Yapılabilir. Sizi hem güvende bu hissettirebilir. Ama daha fazlası için şöyle düşünün. Bankadan bir faiz aldığınızda atıyorum yüzde altmışla bankadan borçlanıyorsunuz. Banka size yüzde kırk beş faiz veriyor. Bir de bunun yanında enflasyon var. Sizin oradaki paranız gün ve gün eriyor. O yüzden de bu tasarrufçular genel anlamda çok para kaybettiklerini fark etmeden küçük küçük paralar biriktirerek yatırım yaptığını sanarlar. Ve diğer üçüncü düzeyde uyanık yatırımcılar var. Bu uyanık yatırımcılar aslında işin doğrusunu bilir. Yatırım yapmaları gerektiğini bilir. Bileşik faizi bilir. Yatırımın inceliklerini bilir. Gel gelelim iş yapma aşamasına geçtiğinde ortadan kayboluverirler.
Bunların içerisinde gerçekten okumuş kesim çok fazladır. Yani yüksek lisans yapmış, master yapmış, iyi yerlerde çalışan insanlar, hatta muhasebeciler, bankacılar, yani bu işi yapan insan çok fazladır. Ama fiziken oturup o yatırım piyasasının içerisinde yoğrulan insan sayısı çok azdır. Bunlarla karşı karşıya geldiğinizde kaçmanızı öneririm. Çünkü bunlardan alacağınız tepkilerden biri, aa ben hiç uğraşamamdır. Bu kişiler parayı anlamadıklarını ve asla da anlamayacaklarını kendilerine ikna etmişlerdir. Bununla alakalı her konuda kendilerini kapatmışlardır. Ve sorduğunuzda bile bundan rahatsızlık duyarlar. Derler ki benim parayla işim yok. Zaten yatırım yapmak çok riskli, çok stresli, çok uğraştırıcı, çok karışık. Benim zaten matematiğim, hiç matematiği sevmem. Ya da bizim evde o işlere işte kocam bakar, karım bakar derler. Ve ne yaparlar? Onu üstlerinden bir an önce atmaya bakarlar. Bu kişilerin avunduğu tek bir şey vardır. En azından ileride bir emeklilik maaşım olur. Ona göre bir tane de ev almıştım. İşte gelirse belki ondan kira gelir gibi böyle kendilerini ufak tefek onları kişisel olarak rahatlatacak bahanelerini oluştururlar ve hayatlarını günlük koşuşturma içerisinde geçirirler. Bir diğerleri de lanet olumsuzculardır. Biz bunlara klinik vakalar diyoruz. Önlerine yatırım fırsatı geldiği an, önünüze bir yatırım fırsatı geldiği an ve yanınızda bu insanlar varsa onu asla değerlendiremezsiniz. Hemen o yatırımın neden başarısız olacağı hakkında size milyonlarca gerekçe sıralar. Bir de işin kötüsü çok iyi hatiplerdir. Çok da zekilerdir. Sizi isteseniz de istemeseniz de manipüle ederler. Doğru düşünmenizin önüne geçerler. Hani hatırlıyor musunuz, Şaban'ın bir filmi vardı. Orada bul karayı al parayıydı. Orada bir tavsiye veren de bunu seç bunu seç diye ve hep yanlış seçiyordu. İşte olumsuzcular aynı o tipte karakterlerdir. Oysa bu kişiler ne kadar böyle olumsuzca ve ne kadar baskınca sizi birçok şeyden alıkoyar. Aslında o iş kişinin özüne baktığınızda tamamen bir ödlek vardır. Sizinle karşılaştım, aman diyeyim, aman yapma, ben de bir ara yaptım, aman onların oyununa gelme, her şey bir komplo. Sizin böyle başınızı ütülerler. En güzel düşünceyi bile bulsanız onlarla yan yana geldiğinizde yaşa- yaşayıp yaşayacağınız her şeyden pişmanlık duyabilirsiniz. Bu kişilere dikkat edin. Sürekli olarak referans aldıkları bir kurum vardır, bir yer vardır. Sürekli size onu ortaya koyarak sizde güven duygusu oluşturmaya çalışırlar. Onlar da kendi korkaklıklarını o kuruma sırtını dayayarak örtbas ederler. Bu kişiler aslında yatırımla birebir ilgilidir. Her şeylerini okur, her terimi bilir ama kendi önlerine gelen fırsatı bile değerlendirmekte ya acizdir ya her zaman gecikir. Bu olumsuzcuların beslendiği tek nokta ben biliyorum, ben haklıyımdır. Aynı düğünde piste çıkmaktan korkan konuk gibi bir kenarda oturur, çevresindekilerinin başının etini yer, Canı o piste çıkıp oynamak da istese asla o cesareti bulamayacağı için yerinde homurdanır durur. Size tavsiyem bu insanlardan sadece finansal anlamda değil, her yerde dinlenin, dinlenin, kaçın. Evet, para dünyası gerçekten üçkağıtçılar, yalancılar, dolandırıcılarla sarılı. Ama soruyorum size, hangi sektör öyle değil? Hangi sektörde bulunduğu koşulları kötüye kullanan insanlar yok? Bu tarz kişilerin entelektüel kılığında size zarar vermelerine izin vermeyin. Bu kişiler konu yatırım olduğunda size neden yatırım yapmamanız gerektiği hakkında binlerce sebep sunabilir. Ama bunun yanında neden yapmanız gerektiği konusunda söyleyeceği tek bir sözü yoktur. Bu noktada size düşen zihninizi açık tutmak, dolandırıcılardan ne kadar uzak durmanız gerekiyorsa olumsuzculardan da bir o kadar uzak durmanızdır.